Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir açılım yapacağım. Açılım kolektif içindir ve zamansız zamanıdır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman için geçerlidir. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Güzel e, dileklerinizle kendi totemlerinizi oluşturabilirsiniz. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilir. Hype yaparak kanalın öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Bunlar benim için e, oldukça önemlidir. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin günceldeki enerjisiyle başlayacağız. Güncelde kendi bilinçaltında şu an neler oluyor, neler var? Hemen bakalım neler varmış. Her sabah aklınızdaki kişiyle ilgili genel açımlarımı e, koymuş oluyorum. Aynı zamanda gün içerisinde short videolarda atıyorum. Bunları da takip edebilirsiniz. Evet, bir beş kart seçeceğiz. Bakalım aklınızdaki kişinin şu an kendi güncelinde neler oluyor? Evet, ilk kartımız cadı. İçinizdeki cadıyı uyandırın. İçinizdeki gücü keşfedin. Gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Aklınızdaki kişi daha önce kendisinde keşfedemediği bazı e, yönlerini, e, kabiliyetlerini şu an bugünlerde keşfediyor olabilir. Yeni keşfediyor olabilir. İçinde gizli saklı kalmış e, duygular da olabilir bunlar. Bunları da e, sezinliyor. Bunların da farkına varıyor olabilir bugünlerde. Olması gerektiği gibi. Her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği bulun. Her şeyin tam da olması gerektiği gibi ilerlediğini düşünüyor. Yani ne yavaş ne hızlı. Olayları tamamen akışa bırakmış durumda. Kapanma. Bazen ihtiyacınız olan şey kapanmak ve ruhunuzun huzuru hak ettiğini anlamaktır. Kendi içine çekilmiş olabilir. Şu an başka bir şey düşünmüyor olabilir bu insan. Tamamen kendi içine çekilmiş, huzuru arıyor olabilir ve huzuru hak ettiğini düşünüyor olabilir şu an için. Bekle. Şu anda karar vermek için acele etmeyin. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirin. Evet, aslında onu neyin e, mutlu ettiğini anlamaya çalışıyor. Mutlu eden şey ya da kişi kimdir, nedir? Bunların analizini yapıyor diyebiliriz.
İlahi zamanlama. Sabırlı olun. Çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi zamanlamaya güven, güvenin. İlahi zamanla, zamanlamaya her şeyi bırakmış, ilahi zamanlamaya güveniyor ve sabırla bir şeylerin gelişmesi için, ilerlemesi için bekliyor diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Evet, şimdi sizinle ilgili enerjisinde neler var bakalım. Sizinle ilgili bilinçaltında neler var? Yolculuk kartıyla başladık. Seçelim. Nihayet. Yeni bakış açısı, uyanış, kart daha alalım. Evcilleştirme. Evet, sizinle ilgili kendi güncelinde şu an neler var dediğimizde ilk kartımız yolculuk. Bu aşk yolculuğu uzun ve zorlu olabilir ama onunla olduğunuz sürece asla yalnız yürümeyeceksiniz. Bu aşk yolculuğunun zorlu ve uzun bir süreç olduğunu düşünüyor ama pes de etmemiş. Hani yeter ki siz onun yanında olun, yeter ki siz onu sevin, onunla olmak isteyin. Bunlara razı görünüyor. Nihayet buraya kadar gelmişken şimdi pes etmeniz istenmiyor. Çünkü sonunda her şeye değecek. Çok çaba gösterilmiş olabilir bu ilişki için. O nedenle buraya kadar getirmişken bu ilişkiyi şu an pes etmek istemiyor bu ilişkiyle ilgili. Yeni bakış açısı. Yeni bir bakış açısı kazandı. Artık kendi toksik davranışlarıyla sizi ne kadar hayal kırıklığına uğrattığını görebiliyor. Kendi zehirli davranışlarını, kendi toksik davranışlarını daha çok analiz ediyor bugünlerde. Daha çok farkına varıyor. Olayları şöyle bir gözden geçirdiğinde, geçmişinizi düşündüğünde, size yaşattıklarını düşündüğünde kendisinin hatalarını daha iyi analiz ediyor diyebiliriz. Uyanış. Uyanış süreci başladı. Artık yeni bir sevgi anlayışına sahip. Ve aranızdaki bağlantıyı fark ediyor. Aranızdaki bağlantı e, ve aşkla ilgili daha fazla bir uyanışa, bir farkındalığa geçiyor olabilir bu insan. Evcilleştirme. Onu avucunuzun içine aldınız. Eski yöntemlerinin sizde işe yaramayacağını biliyor. Aklınızdaki kişi sizin bir insanın üzerinde etkisi yoğun bir insan olduğunuzu düşünüyor. Adeta bir imparator veya imparatoriçe gibi. Yani diğer insanlardan çok farklısınız. Bir insanın üzerindeki etkiniz, hük hükmünüz oldukça kuvvetli diyebiliriz. Şimdi ortak enerjinize bakalım. Ortak enerjiniz neler var? İhtiras, kurnazlık olmasa olmazdı. Dönüşüm, Devam ediyorum. Evet, geçmişin izleri. Bir kart daha alalım. Şunu alalım. Evet, beklemek. Şimdi ortak enerjinizde neler var dediğimizde ilk kartımız ihtiras. Şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku. Her iki tarafta şu an birbirine karşı yoğun duygular, yoğun istekler e, duyuyor olabilir. E, ortak enerjinizde bu göre gözlemleniyor ilk olarak. Kurnazlık, aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirmek. Gerçek olmayan bir durum, keskin zeka, açık gözlülük. Aklınızdaki kişi size karşı çok işler çevirmiş olabilir arkanızdan. Yalan söylemiştir. Bilmediğiniz bir hayatı vardır. Bilmediğiniz şeyler yapıyordur falan. Sürekli maske takıyordur. Her şeyi gizemli, gizemli tutuyordur. Hayatını, kendi hayatını çok gizli tutuyordur sizden. Böyle bir durum söz konusu. Siz de belki kendinizi koruma adına, kendinizi işte ezdirmeme, kendinizi daha fazla yıpratmama, kullandırtmama adına siz de biraz kurnaz davranıp her şeyinizi anlatmıyor, göstermiyor, saklıyor olabilirsiniz. Mesela duygularınız varsa hala özlüyor, özleyip bu kişiyi hala seviyorsanız, kalbinizden çıkaramadıysanız, mesela örnek veriyorum, bunu karşı tarafa göstermek istemiyorsunuz. Dönüşüm. Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim. Bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. İki tarafta bir dönüşümden geçiyor. Yani kendini geliştiriyor, kendini yeniliyor diyebiliriz. Tekrardan ölümün ardından tekrardan ayağa kalkmak gibi de düşünebiliriz bu durumu. Geçmişin izleri. Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugün de etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar. Aklınızdaki kişi sürekli bir melankoli olabilir. Geçmişinde bazı şeyleri e, özlüyor olabilir. Sizinle ilgili anılarına sürekli takılıyor olabilir. Zaten bu ortak enerjinizde. Siz de yine öyle melankoli yapıp işte geçmişinizi hayal ediyor, düşünüyor olabilirsiniz. Bazı belki güzel anılarınızı hatırlıyorsunuzdur. Bu şekilde. Beklemek, olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak, karşılıklı bir bekleme enerjisi söz konusu şu an. İki tarafta bir eylemde bulunmuyor. Sadece bekleyişe geçmiş durumda. Şimdi aklınızdaki kişinin kalbinden ve zihninden sizinle ilgili neler geçiyor bakalım. Kalbinde ve zihninde bu insanın neler varmış? Bakalım neler var.
Kupa Kraliçesiyle açtık. Aklınızdaki kişi sizin sevginizi çok özlemiş. Sizin ona karşı e, gösterdiğiniz sevgi, şefkat, o dürüstlük, o işte güven duygusu, adil olmanız, e, koruyup kollayıcı olmanız, saf bir sevgi sunmanız, bunların hepsini özlemiş. E, ve aklınızdaki kişi sizinle bir e, tekrardan bir barışma isteği var. Tekrardan sizinle bir araya gelip bir kutlama yapma, bir e, keyifli vakit geçirme isteği var bu kişide. Evet, devam edelim. Evet, sizi imparatoriçe gibi görüyor. Yani sizi çok özel, değerli bir insan gibi görüyor. Ee, bir insanın hayallerini süsleyebilecek ideal insan olarak e, görüyor diyebiliriz. Birçok şeyi yapmaya gücünüzün olduğu, yeteneklerinizin olduğu, çok böyle üst mevkide kaliteli bir insan olarak görüyor sizi. Ve sizin onun üzerindeki etkisini de düşünüyor. Demiştim ya zaten bu, bu kartta çok uyumlu geldi. Şu an evcilleştirme ve güç kartı. Ee, yani sizin öyle bir etkiniz var ki onun üzerinde. Hani adeta bir imparator ve imparatoriçe gibi demiştim. Ee, onu etkileyebiliyorsunuz. Onu etkiniz altına alabiliyorsunuz. O belki çok hırçın, çok dik bakışlı bir insan bile olsa mesela sizi böyle gördüğünde, karşısında gördüğünde belki eli kolu tutuluyor da diyebiliriz. Böyle de örnek verebiliriz. Evet, devam edelim şimdi. Hmm. Aklınızdaki kişi yoğun bir ızdırap enerjisi içerisinde. Yükleri ona çok ağır geliyor bu dönemde aklınızdaki kişinin. Yani çok böyle ızdırap içinde bir bitiş yaşadığını düşünüyor sizinle. Sizi kaybettiğini düşünüyor. Acı çekiyor ve çok böyle hani olumsuz, negatif bir süreç geçiriyor bu aklınızdaki kişi diyebiliriz. Kendini de çok stres, baskı altında hissediyor ve tekrardan dirilebilmek için, şu durumdan çıkabilmesi için çok yoğun bir çaba harcaması gerektiğine inanıyor. Ve aklınızdaki kişinin kafası, ruhu karma karışık diyebiliriz. Sürekli hayaller kuruyor demiştim. Melankolili yapıyor demiştik. Melankoliler yapıyor. Sizinle olan ilişkisini düşünüyor bir yandan. Aranızdaki o özel enerjinin farkına varıyor ve aklını o kurcalayan diğer seçeneklerle ilgili de Ee, şu an bir karar vermek istiyor. Bunları değerlendirip hepsi sizin aranızdaki o özel enerjiyi hem birlikte paylaşmış, geçirmiş olduğunuz güzel günü, günleri de anımsayarak, bolca da hayaller kurarak bir seçim, bir tercih yapmak istiyor bu insan. Çünkü bu insan size gerçek yüzünü göstermemiş olabilir. Kendini olduğundan çok farklı bir insan olarak size göstermiş olabilir bu insan. Yani arkanızdan işler çevirmiştir, sinsilik yapmıştır, aldatmıştır, başka biriyle bir ilişkisi daha vardır, saklamıştır veya çok daha farklı durumlar da olabilir. Neticede sizi incitecek, kıracak şekilde gizli saklı meseleleri, farklı bir hayatı, yaşam tarzı olabilir bu insanın. Dürüst olamamıştır. Bir şeylerden hep kaçmıştır. Sorumluluk almaktan kaçmıştır. Bir şeylerle yüzleşmekten hep kaçmıştır. Şu yoğun e, sevgiye, duygulara rağmen bunları mesela kabullenmek istememiştir. Hep bir kaçış enerjisine girmiştir. Burada bunları görüyoruz. Ve aklınızdaki kişi ilişkiyi bir dengeye getirmek istiyor. Kendi hayatı, hayatındaki diğer olaylar ve sizin aranızda bir denge sağlamak istiyor. Bu dengeyi kurup hani tekrardan sizinle ilgili bir fırsat elde etmek istiyor. Şu an için umutsuz, mutsuz ve keyifsiz. Şu dengeyi nasıl sağlayabileceği üzerine kara kara düşünüyor diyebiliriz. O nedenle de zaten bekleyiş enerjisinde bekliyor yani. Evet, devam edelim diğer destemizden. Peki bu kişi sizinle ilgili sürecinde bir eylemi olacak mı? Süreciniz nasıl ilerleyecek? Bakalım neler çıkıyor. Evet, nasıl ilerleyecekmiş? Büyücüyle açtık. Evet. Tekrardan bir başlangıç, tekrar, tekrardan bir yapılanma ve tekrardan bir araya gelmek için e, bir gücü olduğu görünüyor bu insanın. Yani e, her türlü işte iletişimsel olsun, zeka açısından olsun, her türlü gücü var aranızı düzeltmek için. Ve isteği de var. Tekrardan bir şeyleri sil baştan yapıp toparlama isteği de var bu kişinin. Tekrardan bir araya e, gelmek adına. O birlikte kurduğunuz o hayalleri gerçekleştirebilmek adına. Şu anda aşırı derecede bir merakı var size karşı. Gözlemleyip olayları anlamaya, algılamaya ve kafasında bir planlar yapmaya çalışıyor. Daha çok işte hareket etmeden önce bolcana düşündüğü bir süreçte ve merak içinde olduğu bir süreçte. Evet, devam ediyorum.
Evet. Şu an aklımda adil bir e, adım atmak, dürüstçe bir adım atmak, dürüstçe bir eylem başlangıcında bulunma isteği var bu insanın. Evet ve bu şekilde dürüst bir başlangıçla size geldiğinde sorunlarınızı çözmek için işte işte yeni fikirler üretip gelecek. Ve bunun neticesinde de ilişkinizde bir e, şifalanma yapmak istiyor. İlişkinizi yeniden yapılandırma ve ilişkinize şifa getirmek istiyor. Evet ve aklınızdaki kişi şu an kendisiyle yüzleşiyor. Kendi hatalarıyla yüzleşiyor ve kendini oldukça sorguluyor. Yani size karşı adil davranmadığını, hainlikler yaptığını biliyor. Bunlarla ilgili bir yüzleşme yaşıyor. Diyor ki yani değdi mi? Bu yaptıklarıma değdi mi? Şu an çünkü ben ilişkiyi mahvettim, bozdum, bitirdim, öldürdüm diyor aramızdaki o ilişkiyi. Zaten şurada gelen karta aynı sıra altına çıktı. Ne demiştik? Yeni bir bakış açısı kazanmaya çalışıyor ve yaptığı o toksik davranışlarıyla sizi kaybettiğini düşünüyor bu insan. Bunlarla ilgili bir aydınlanma e, yaşamış e, diyebiliriz. Bir aydınlanma yaşıyor şu an aklınızdaki kişi. Ve aranızdaki bu anlaşmazlıklar, çatışmalar, e, toksik davranışların e, sebebiyle de bu olumsuz sürecinizin sürdüğünün e, farkına varıyor. Yani kendi hatalarını daha net algılıyor şu süreçte aklınızdaki kişi. Evet. Korkusuzca yeni bir e, adım atmak ve yeni bir başlangıç yaratmak istiyor sizinle ilgili. Daha cesur adımlar atmak istiyor. Bir şeyler sunmak istiyor. Daha önce sunamadıysa ve böyle cesur adımlarda bulunamadıysa e, yeni bir sayfa, cesurca bir e, başlangıç yapma isteği var. Çünkü İlişkinizde aniden büyük bir yıkım ve bitiş e, yaşanmış. Bu bitişi ardından yeni bir sayfa açaraktan e, sizinle yeni bir yola girme isteği var bu insanın. Evet. Yeni bir başlangıç yapma zamanının geldiğini düşünüyor. Belki bir şeyleri değiştirecek olabilir hayatında sizinle birlikte. E, yeni bir yola, yeni bir e, yöne gitmek isteyecek olabilir.
Ve kararlarında artık daha tutucu e, hareketler yerine duygularını daha çok serbest bırakarak, akışa daha çok kendini bırakarak korkusuzca adımları olacak. Ve aklınızdaki kişi sizi çok özlemiş, size karşı dürtüsel bir gelişi olacak olarak görünüyor bu insanın. Yap, kafasında o yapmak istediği şeyleri derhal yapmak istiyor. Çünkü ilişkinin gerçekten şifalanmaya ve bir dengeye gelmeye ihtiyacı var. Çok ağır bir kayıp olmuş, çok ağır bir yıkım olmuş ilişkide. Tekrardan tılsım ikilisi verdi aynı sıranın altına. Bu insan eylemlerinde ciddi bir şekilde bu dengeyi sağlamak istiyor. Tekrardan ilişkinizi uyumlu, dengeli bir hale getirmek istiyor. Ve bu konuda da çok hızlı bir harekete geçme isteği var. Yani fırsatını bulduğu anda harekete geçecek bu insan. Özet olarak şöyle diyebiliriz. Aklınızdaki kişi sizinle barışmak istiyor, gözlemlerini yapıyor, kendisiyle ve kendi yaptığı davranışlarla yüzleşiyor. Yeni bir başlangıç yapma bir fikri var. Farklı açılardan olayları düşünüyor. Temiz yepyeni bir başlangıcı korkusuzca sizinle yapmak istiyor. Aklınızdaki kişi ilişkinin acil bir şekilde bir dengeye, bir şifaya ihtiyacı olduğunu düşünüyor ve bu konuda da hızlı bir gelişi olacak. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi bugün size ne söylemek istermiş? Ona bakalım. Bugün ne söylemek istersin? Bakalım neler söyleyecek. Anlasana, sadece korkuyorum. Tekrardan kırılmaktan, boşuna bağlanmak. Belki terk edilme korkusu olabilir bu insanda. Aramızda ne yaşanırsa yaşansın. Senin yerin bende aynı. Yani kavga da etsek, tartışsak da, ayrılsak da, uzakta kalsak her şey aynı diyor. Şöyle bütün gece göğsünde uyusam içime kokun dola dola. Evet, sizinle ilgili böyle düşünceleri var. Belki gece ya uzandığında, yattığında hep hani birlikte uyuduğunuz falan hayal ediyor olabilir bu insan. Şimdi diğer destemizden de seçelim. Bakalım neler gelecek. Buradan da kartlarımızı seçelim. Hayatımda yaptığım ve yapamadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Lütfen sen benim pişmanlığım olma. Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum, ne olursan ol, seni kaybetmek istemiyorum. Seni bildim bileli, içim kıpır kıpır. Düşünmediğim bir an bile yok. Hep aklımdasın. Evet, çok pozitif verdi. Şimdi size evrenden tavsiye mesajları çekelim. Bugünün size tavsiyelerinde bakalım neler var. Bugünün tavsiyelerini seçelim size.
Bakalım ne, ne tavsiyeler gelecek. Hayatınla ilgili büyük bir değişim bekleniyor. Hayatınız bir anda değişebilir. Özel yeteneklerin var. Asla normalle yetinme. Özel bir insansınız ve yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Giden şey geri geliyor. Aklınızdaki kişi sizden gittiyse bence geri geliyor. Böyle hissettim. Zaten şurada hızlı bir gelme isteği vardı bu insanda. Temel ihtiyaçlarına odaklan. Siz şu an için temel ihtiyaçlarınıza odaklanabilirsiniz. Bir kart daha aldık. Doğru kişi seni bulacak. Doğru insan sizi bulacak. Aklınızdaki kişi sizin için doğru insansa dediğim gibi geri gelecek ve çok daha yeni güzel bir ilişkiye başlayacaksınız. Sizin için doğru olan o değilse de belki hayatınızı tamamen değiştirecek farklı bir insan da gelecek olabilir. Evet, bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.